Merhaba arkadaşlar, Chef Esra'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Hindistan ve Pakistan mutfağının ortak bir tatlısı olan Shahi Tukda tarifi yapacağım. Pakistan ve Hindistan'da yenilen bir ekmek pudingidir. Özellikle Delhi, Lucknow ve Hyderabad'da ünlü olan bir tatlıdır. Kuzey Hindistan ve Pakistan'da buna kraliyet parçası anlamına gelen Shahi Tukda denir. Şimdi malzemelerimizi sayıyoruz. Öncelikle şerbetimiz için 1 su bardağı kadar suyumuz var şurada. Yarım su bardağı şeker, 1 çay kaşığı kadar da şöyle toz kakulemiz var. Rabri için 1 litre sütümüz var. 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı kakule tozu, 1 tutam da safran kullanacağız. Bu renk vermesi için. 5 veya 6 adet de böyle kare tost ekmeklerimiz var. Onları bu şekilde üçgen kesiyoruz ve pişmeye hazır hale getiriyoruz. Ayrıca üzerini süslemek için de Antep fıstığı, badem, kaju ve kuru üzüm kullanıyoruz. Hepsini böyle küçük küçük doğrayıp karıştırıyoruz. Hadi tatlımızı yapmaya başlayalım. Öncelikle Shahi Tukda yapımına rabli ile başlıyoruz. Hindistan ve Pakistan'da böyle sütlü tatlılarda puding gibi kıvamı olan bir karışım var. Sütle yapılıyor. Buna rabri deniliyor. 1 litre sütü tencereye alıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Kaynamaya bırakırken de hafif hafif karıştırmaya devam ediyoruz. Şöyle süt biraz ısındıktan sonra safranımızın içerisine biraz sıcak sütümüzden koyuyoruz ki safran rengini versin. Rabrimiz olana kadar, rabri olana kadar safran böyle sütün içerisinde bekleyecek ve rengini bırakacak. Şöyle bir dilim ekmeğimiz var. Bunun kenarlarını çıkartıyoruz ve rondodan geçirip ufalayıp sütün içerisine atacağız şimdi.
Sütümüz kaynamaya başladı. Altını hafif orta ateşe getiriyoruz ve şöyle bakın, makinede küçük ufaladığımız ekmek kırıntısını sütümüzün içerisine koyup karıştırıyoruz. Altını da orta ateşe getiriyoruz. Sürekli karıştırıyoruz ki sütün dibi yanmasın, dibi tutmasın ve taşmasın. Ekmeği koyup karıştırdıktan sonra bu defa kısık ateşe getiriyoruz ve 10 dakika boyunca ekmek kırıntısıyla sütümüzü pişirmeye devam ediyoruz. 10 dakika pişireceğiz. Sütümüz 10 dakika boyunca böyle kaynadı. Tabii ki karıştıra karıştıra kaynatıyoruz. Şimdi içerisine 3 yemek kaşığı şekerimizi ekliyoruz. Şekeri ekledikten sonra kakulemizi ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Şekeri eritiyoruz. Daha sonra sütün içerisinde beklettiğimiz safranımız vardı. Renk vermesi için safranlı sütü ilave ediyoruz. Yaklaşık bir 3-4 dakika da bu şekilde kaynatacağız. Şekerin iyice erimesini istiyorum. Böyle karıştıra karıştıra. Lütfen karıştırmayı unutmayalım. Yoksa gerçekten sütümüz dibine tutar ve bütün emeklerimiz boşa gider. Şöyle. Altını hafif orta ateşe getiriyoruz. Çok kısık da olmayacak. Sütümüzün bu aşamada biraz katı olması gerekiyor. Akışkan bir hal değil. Hani şerbet yapıyoruz ya tatlılar için. Sütü de o hafif o kıvama gelene kadar karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Siz yine kendi ocağınızın, sütünüzün durumuna bakarak öyle hafif katılaşana kadar pişirmeye devam edin. Yaklaşık bir 12 dakika oldu. Bunun bir 3-4 dakikası daha var. Karıştıra karıştıra orta ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Toplamda rabrimiz 15 dakika kadar böyle kaynadı. Bakın süt buradaydı. Gördüğünüz gibi kaynaya kaynaya azaldı ve soğumaya bırakacağız. Başka bir kaba alacağız ve soğumaya bırakacağız. Şimdi şerbetimizi hazırlamaya geçelim. Şimdi şerbetimizi hazırlıyoruz. 1 su bardağı suyumuz var. Yarım su bardağı kadar toz şekerimiz var. Ocağımızı aldık ve kaynadıktan sonra 7 veya 8 dakika pişirip ocağın altını kapatacağız. Yaklaşık bir 9 dakika kadar kaynadı şerbetimiz. Şimdi içerisine bu aşamada kakule tozunu ekliyoruz. Şöyle bir kaynasın ve altını kapatıyoruz. Şerbetimiz ne çok sıcak ne çok soğuk olacak, ılık bir şerbet olacak. Şimdi ekmeklerimizi kızartmaya geçiyoruz.
Tavamıza sıvı yağ koyduk ve altını açtık. Ben şöyle bir parça ekmek attım kontrol etmek için yağ kızmış mı kızmamış mı diye. Altını orta ateşe getiriyoruz ve ekmeklerimizi kızartacağız. Arkalı önlü şöyle. Şöyle ekmeklerimizi ters çevirdik. Arkalı önlü böyle kızartıyoruz. Az önce çevirdim. Şöyle arkası da kızarıyor. Hemen çıkartacağız. Yakmamamız gerekiyor. Ekmeklerimizin son kalan kısmı da böyle kızardı. Şimdi şerbetine bandıracağız. Şimdi diğer aşamaya geçiyoruz. Kızarttığımız ekmekleri şerbete batıracağız. Daha sonra diğer aşamaya geçeceğiz. Şöyle ekmekleri şerbetin içerisinde arkalı önlü 15-20 saniye kadar bekletiyoruz. Göze çok zor gelse de çok pratik bir tatlı. Hem de çok hafif. Aşırı bir ağırlığı yok. Şöyle batırdıktan sonra diğer tabağımıza alıyoruz. Diğerlerine de aynı işlemi uygulayacağız. Şerbete batıracağız. 15-20 saniye bekletmeniz yeterli. Böyle. Şöyle tüm ekmekleri şerbete batırdık. En son aşamasına geçiyoruz. Süsleme kısmına. Şöyle rabrimizi de göstereyim, soğudu. Bu şekilde bile öyle lezzetli oluyor ki rasmalai yaptığımızda da aynı şekilde yapmıştık. Şimdi süslemeye geçelim. Öncelikle böyle bir servis tabağına ihtiyacımız var. Bir tane ekmekten koyuyoruz. Daha sonra üzerine rabriden döküyoruz. Şöyle biraz daha dökelim. Daha sonra üzerine karışık kuru yemişlerimizden, kuru meyvelerimizden döküyoruz. Hepsine aynı işlemi uygulayacağız sıra sıra. Bir tane daha. Yine tekrar rabrimizden döküyoruz. Şöyle.
Bütün hepsini aynı işlemi uygulamaya devam ediyoruz. Bütün ekmeklerimiz ve kuru yemişlerimizi bitirene kadar. Evet, işte Shahi tukdamız hazır. Böyle mükemmel bir lezzet ortaya çıktı. Tarifimi gerçekten bunu şiddetle tavsiye ediyorum, denemelisiniz. Çünkü ben çok beğendim. Çok lezzetli oluyor. Aşırı bir malzeme de gitmiyor. Ekmek, su, kuru yemişten oluşuyor. Ve ana malzemesi süt. Şöyle yakından da göstereyim. Tarifimi denedikten sonra lütfen Instagram adresinden bana fotoğraflarını gönderebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.